3 Ocak 2026 sabahı dünya televizyonları ve sosyal medya platformları daha önce eşi benzeri görülmemiş bir son dakika haberiyle sarsıldı. Venezuela'nın kaderi sadece birkaç saat içinde baştan aşağı değişmişti. İşte bu nefes kesen sürecin hukuki ve siyasi perde arkası. Maduro ve eşi Cilia Flores, Caracas dışındaki sığınaklarından alınarak bir ABD savaş gemisi olan USS Iwo Jima'ya nakledildiler. Donald Trump, kendi sosyal medya platformunda Maduro'nun gemideki bir fotoğrafını paylaşarak operasyonun başarıyla tamamlandığını tüm dünyaya ilan etti. ABD Adalet Bakanı Pam Bondi bu anı şu sözlerle mühürledi: "Amerikan topraklarında Amerikan adaletinin tüm hiddetiyle karşı karşıya kalacaklar." Maduro'yu bekleyen hukuki süreç sıradan bir siyasi dava değil. New York Güney Bölge Mahkemesi'nde görülecek davanın detayları oldukça ağır. Maduro'nun bizzat yönettiği iddia edilen Güneş Karteli, Cartel de los Soles üzerinden ABD'ye devasa miktarlarda kokain sokmakla suçlanıyor. İddianamede uyuşturucu sevkiyatlarını korumak için ordunun ağır silahlarını kullandığına dair detaylı kanıtlar yer alıyor. Maduro'nun önümüzdeki hafta New York'ta federal mahkemeye çıkarılması ve 2020. yıldan beri askıda olan bu suçlamalardan dolayı ömür boyu hapisle yargılanması bekleniyor. Venezuela'da vekalet savaşları, Maduro'nun yokluğunda Caracas'ta tam bir kaos hakim. Siyasi boşluk iki farklı cepheden dolmaya çalışılıyor. Başkan Yardımcısı Delcy Rodriguez, Rusya'da bulunduğu sırada yaptığı açıklamada Venezuela'da OHAL ilan etti ve hayatta olduğuna dair kanıt istediği Maduro'nun yerine vekalet ettiğini duyurdu. Ancak ordunun içindeki generallerin bir kısmı sessizliğe gömülmüş durumda. Muhalefet lideri Maria Corina Machado bu anı Venezuela'nın özgürlük saati olarak tanımladı ve hükümeti devralmaya hazır olduklarını bildirdi. Trump yönetimi ise geçiş sürecinde Venezuela'yı geçici olarak yöneteceklerini ima eden açıklamalarda bulundu. Rusya ve Çin operasyonu uluslararası hukukun ayaklar altına alınması olarak nitelendirirken, ABD destekli birçok ülke bu hamleyi bir kurtuluş operasyonu olarak görüyor. Sokaklarda ise bir yandan Maduro taraftarlarının protestoları, diğer yandan değişim bekleyenlerin temkinli sevinci var.